Her zaman gibi sizlerleyiz. Solo test oyunu bugünkü konumuz. Ve solo testi oynayacağız. Bir like'ınızı alırım. Yalnız onu söyleyeyim. Şimdi videomuza geçelim. Çok uzatmak da istemiyorum. Sonuçlara göre benim rekorum 3'tü ama bu aralar biraz az oynadığım için kötü oynayabiliyorum. Onu da söylemesi. Şimdi siz de benim aynı hamlelerimi uygularsınız ve ihtiyacınız olur diye bu videoyu size bu yüzden çekiyorum. İhtiyacınız olmasanız bile like atıp abone olun. Ben bu arada arkadaşlar solo test bilmeyenler için solo testi anlatayım. Taşların üzerinden zıplıyorsunuz. Mesela şu taşı almak için bu taşın üzerinden zıplıyorsunuz ve bu taşı almış oluyorsunuz. Böyle böyle oynuyorsunuz ve sonunda en az piyon kalan, ne kadar az piyon kalırsa o kadar iyi oluyor. Bu sonuca göre ve böyle ikili de atlayabiliyorsunuz. Ama asla böyle atlayamazsınız. Hep bana böyle atlayabilir miyiz diye soruyorlar bilmeyenler. O yüzden onu YouTube videosunda da söyleyeyim dedim. Şuraya bir tane kaçtı. Şimdi alayım. Böyle böyle oynuyoruz. Devam ediyoruz. Ve kazanıyoruz. Aslında kazanmak yok bu oyunda açıkçası. Öyle yani. Ben en iyisi çok konuşmayayım. Siz beni izleyin. Evet arkadaşlar, az kaldı ve bitiyor. Ve bitti. Evet arkadaşlar, bu aralar oynayamıyordum ama sonunda hiç hile bile yapmadan, genelde hile yapmam ama neyse. Hiç hile yapmadan 3'ü bulduk. Evet arkadaşlar, 2-3 tur daha oynayacağız solo testten ve sonra videoyu bırakacağım. Çok biraz keseceğim videoyu ve sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biraz kestim. Yanlışlıkla arada açmış olabilirim ama neyse. Şimdi arkadaşlar solo test 2, yani ikinci defa oynayacağız. Bu arada dünya haritası diye bir video çekmiştik. Ondan birkaç abilerim, ablalarım yorumlara çok beğendik falan yazdılar. Onlar için teşekkür ederim. Bir de yorumlara galiba şey yazmış. Okumayı biliyor mu? Okumayı biliyorsa çok kolay. Ben onu ikinci sınıfta çekmiştim ama artık üçüncü sınıf olduğum için ikisinde de okumayı biliyordum ama neyse, konuyu pek uzatmayalım. Abilerime, ablalarıma çok teşekkür ederim. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız, başka bir versiyonun gelmesini istiyorsanız YouTube'a koyarım. Ama bu sefer daha akıcı olacak. Anladıysanız ikinci tura geçelim. Ben şöyle yapayım. Görebiliyorsanız like atın. Şunu. Bu bölümde çok like demiş olabilirim ama gerçekten çok like istiyorum. Hadi beni boşa çıkartmazsınız. Bir saniye. Bu arada annemin telefonu kısa zaman içinde benim telefonum oldu. İçinde alarmlarım, okul alarmlarım var. WhatsApp'tan birileriyle mesajlaşabiliyorum. Ve ayrıca oyunlarda yükleyip oynayabiliyorum. Annemin telefonu biraz büyük olduğu için, benim normal diğer telefonlarım biraz küçük olduğu için annemin telefonunu çekmek biraz zor. Özür dilerim, pek tutamayabiliyorum. Arkadaşlar bu bir strateji ve beyin oyunudur. Annelerinize, babanıza ya da siz yetişkinseniz oğullarınıza alabilirsiniz böyle oyunlar. Çünkü gerçekten insana hiç zararlı bir şey değil. Pardon, düşürdüm.
Bu sefer diğerinden daha çok yapacağı benziyor ama elimden daha çok yapacağım benziyor ama elimden geleni yaptım. Evet, eşit çıktı. Yine 3 çıktı. Bu tesadüf, gerçekten hiç 3 çıkan videolar izlemiyorum. Bu tamamen bir tesadüf. Bir de telefon şarjı takılıyken çekiyorum. İkide bir kop kop duruyor. Arada sesler geliyorsa özür dilerim. Videoyu gene durduruyorum. Bir dakika sonra görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz video uzun sürmüş olabilir ama neyse. Şu an 7. dakikasındayız.